İlimizde faaliyet gösteren SAS Şirketler Grubu'nun ve Çağdaş Kocaeli Gazetesi'nin kurucusu geçtiğimiz yıl vefat eden merhum Nurettin Sağsöz ve eşi iş insanı Dilek Sağsöz'ün biricik kızları Çağdaş Kocaeli Gazetesi'nin sahibi Ali Sağsöz'ün kız kardeşi Asya Sıla Sağsöz ve Astsubay Sinan Görgülü evliliğe ilk adım attıkları düğün töreninde akraba, dost ve sevenleriyle Lastik İş Sendikası Sosyal Tesisleri Oteli havuz başında bir araya geldi. Ahmet Dinçer'in kıydığı nikahın şahitliklerini Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bir önceki dönem Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, CHP Milletvekili Tahsin Tarhan, AK Parti Milletvekili İlyas Şeker, Şevval Akaydın ve Mehmet Yıldırım üstlendi.
Ben de Türk Medeni Kanun ve Başiskele Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Yasin Özlü Bey'in de bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun, ömür boyu mutluluklar diliyorum efendim.
Genç çift nikah sonrası duygularını TV41 mikrofonlarıyla paylaştı.
Merhaba.
Ben Twitter'da Ahmet Sezgin.
Biliyorum.
Bir radyoda dostuyum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Heyecan var.
Var.
Bir de yorgunluk binmişsin üzerine.
Evet. Ve de bu gelinlikle dans etmek çok zormuş.
Az önce anneyle, abiyle yaptığım röportaj.
Hı hı.
Ondan sonra daha heyecanlısınız.
Evet. <laughs>
Efendim ömür mutluluklar dileriz. TV
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Ne demek, ne demek, bizler bir parçayız. Evet, damat.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Ben damat diyorum, belki sorayım.
Buyurun.
Evet.
Sorularınıza hazırım.
Alabilir miyim?
Efendim?
Duygularınızı alabilir miyim? Ne düşünüyorsunuz?
Duygularını.
Çok mutluyum. Gelinlikle dans ettirirken zorlandım ama hani o da mutluluğun bir işareti. O da güzel. Görüyorsunuz ortamı, çok mutluyuz yani hep beraber. <laughs> Aileler mutlu.
Heyecan. Heyecan devam ediyor.
Heyecan, heyecan dorukta. Heyecan <laughs> bitmedi, arttı.
İmzadan sonra bir gitmesi lazım ama daha
Çok sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi eğlenceler diliyoruz size. Hoş geldiniz tekrar.
Gelinin annesi iş kadını Dilek Sağsöz ve iş insanı Halil Sağsöz heyecanlarını TV41'e paylaştı.
Valla Nurettin Bey'in sağ olsun. Her zaman anıyoruz. İki pırlanta çocuk yetiştirdi. Onlar da işlerini devam ettiriyorlar. Çok mutluyuz. Hizmetimiz için de gurur duyuyorum böyle iki evlada sahip olduğum için. Ama bugün yanımızda olmadığı için de tabii üzülüyorum.
ama ruhu görüyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun. Gerçekten de buraya gelip de bizi onurlandıran herkese çok teşekkür ediyoruz. Kız kardeşimiz baba rahmetli olduktan sonra 2017 yılında Nurettin Sağsöz
Bana bırakmadım bu sözü ama neyse devam et.
rahmetli Nurettin Sağsöz babamız rahmetli olduktan sonra bu görev bize düştü. Biz de kardeşimiz için en iyisini yapmak istiyoruz. Gerçekten de buraya gelenlere de çok teşekkür ediyoruz. Siz TV41 ekibine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ama Sazlı ailesi zaten oturmuş bu kentte birçok alanda hizmet vermeye devam ediyor.
Allah razı olsun.
Ve anne oğul kilitlenmiş örnek bir ailesiniz.
Evet, devam edelim.
Allah razı olsun. Yıllardır babamızın çizdiği rotada ilerlememiz gerekiyor. Bu babamızdan bize en büyük armağandır. Bu görevi de en iyi şekilde ilerletmemiz gerektiğini düşünüyorum zaten.
Genç çiftin nikahın ardından değişik koreografilerle hazırladıkları özel dans gösterisi davetlilerden tam not aldı.
When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see all When you press me to your heart, I move the part of roses blue.
Takı töreni sonrası özel dans grupları ve ateş dansı geceye damgasını vurdu. Çiftin nikahına iş insanı Niyazi Genç, Çağdaş Kocaeli Gazetesi Genel Yayın Müdürü Gazeteci Sadun Çetin, Demokrat Gazetesi Genel Yayın Müdürü Mevlüt Soysal, Koto Başkanı Necmi Bulut, AK Parti İl Başkan Yardımcısı İbrahim Gürsel, MHP İl Başkanı Yunus Emre Kurt, Kocaeli Kent Konseyi Başkanı Ali Korkmaz, İzaydaş İdari İşler Müdürü Yusuf Yazıcı, Kocaeli Erzurumlular Derneği Başkanı Avni Gözütok, Lastik İş Genel Başkan Yardımcısı Necdet Ulusoy, Lastik İş Örgütlenme Daire Başkanı Alperen Şakacı, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doğan Demir, İKM Yönetim Kurulu Üyesi Ahmet Kütahya, İKM Başkanı Murat Öztürk, Kocaeli Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Üyesi Profesör Doktor Ahmet Vural ve sevenleri ve dostları katıldı. Biz de TV41 ailesi olarak genç çifte bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
And when you speak, angels sing from above.